Burada alalım. Hazır mıyız? Evet. Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Cumhuriyet şarkısı neler söyleyeceğiz bugün için?
Yani önemli bir gün.
Önemli bir gün.
Adında Cumhuriyet olan bir film izleyeceğimiz için heyecanlıyım. Arkadaşlarımız da var oynayan. Ertan olsun, Bensu olsun. Zaten baldızım. Salih olsun. Çok güzel bir film olacağı kanaatindeyim. İnşallah güzel bir film izleriz.
Baldızım dediniz efendim ama siz daha öncesinden biliyorsunuz aslında nasıl bir şey geliyor.
Valla Bensu'nun söylemesine göre çok güzel bir film geliyor. Heyecanlıyız yani izleyeceğimiz için.
Bugün sizi de tek gördük efendim ama.
Eşim çocuğumuzla maalesef birimizin çıkması gerekiyordu.
Evet. <laughs>
Bu şansı ben kullandım.
Artık iş bölümleri mi var efendim? Bir gün siz, bir gün eşiniz mi çıkıyor? Böyle davetlere.
Biz iş için de böyleyiz.
Evet.
Yani bir ben çalışıyorum, bir o çalışıyor. Biz gerçekten sıraya bağladık. Yani evladımızla da vakit geçirmek istiyoruz. Güzel oluyor o şekilde.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin size de.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Ya. Burası böyle olmayacak. Bir desk isteyelim. Şey nerede?